Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Kanalıma geldik. Boğa burcuna. Bakalım boğa burçları Nisan ayında neler yaşayacak sevgili boğalar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Dilekleriniz gerçekleşir. Evet canlarım, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için de F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklaması videoların altında canlarım. Evet. <clears throat> Bakalım. Seviniyorsunuz sevgili boğalar. Bakın. Kupaların dokuzlusu. Çok mutlu olacaksınız niyetinizle alakalı. Ya geliriniz artıyor ya da işte yaptığınız niyetiniz neyse sizi çok mutlu edecek. Burada gelir artışı daha çok söz konusu. Para artışı var. Hadi bakalım. Bu niyet, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her zaman söylediğim gibi herkesin niyeti kendine ait. Herkes kendi niyetini biliyor. Demek ki memnuniyet var. Ve gerçekten memnuniyet var. Bir telefon, değnek altılısı. Çok sevineceğiniz bir telefon alacaksınız. Belki uzun zamandır bekliyordunuz ve geliyor ummadığınız anda. Bu telefon sizi çok mutlu edecek. Ama kafa karışıklığınız var. Kupaların yedilisi. Kafanız çok karışık. Ee, olacak mı, olmayacak mı, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, bir sürü şey var kafanızın içinde. Diyor ki karar verme zamanı, ne istediğin konusunda net ol ve adımını at, bir konuya odaklan, mutlaka olacak, hatta ayağına gelecek ki bakın kartlarda onu söylüyor. Ve değnek kralı, güçlü bir duruma, konuma geleceksiniz. Ee, ya iyi bir kariyer yapacaksınız, ya çok iyi işte çok iyi bir işte işe girip sorununuz işse iyi bir e, konuma geleceksiniz ya da kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Burada çünkü serbest çalışan biri de var. E, durumunuz gayet iyi olacak her bakımdan da.
Ve emniyet kartı, bakın kupaların onlusu. Ee, bekarlar evlenebilirsiniz. Ee, ya da ev almak mı istiyorsunuz? Bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Olacak. Emniyette olmak var. Yani bu tabii ki her şey için geçerli. Her niyet için. Tamamlanma var ve taşınma çıkıyor. Araba kartı, yeni bir iş, yeni bir ilişki, kariyer, eğitim ve sağlıkta bir sorun mutlaka ve mutlaka çözülüyor. Yeni e, bir durum, taşınabilirsiniz de ya da arabamı almak istiyorsunuz, olabilir. Ama e, param yok diyorsunuz. Tılsımların yedilisinde para sıkıntım var, elimdekiler yetmiyor, her şey ağır gidiyor diyorsunuz ama diyor ki sürpriz gelişmeler var bu konuda. Ve üzülüyorsunuz, kupaların beşlisi, geçmişte acılar, kayıplar yaşamışsınız ve sık sık düşünüyorsunuz herhalde. Ee, diyor ki her şerde bir hayır var, geçmişi bırak. Çık bu yas durumundan, arkanda seni bekleyen fırsatlar var. Onları gör. Ve bakın yükseliş var, para üçlüsü. Kesinlikle konumunuz, durumunuz, statünüz değişiyor. Yani bir işte çalışıyorsanız mutlaka terfi edeceksiniz. Daha üst bir kademeye geleceksiniz. Ya da kendi işinizi kuracaksınız. Başarılı olacaksınız. Çok güzel kazançlar var burada. E, ilişki ise de bu ilişki mutlaka bir üst noktaya taşınacak. E, tabii ki eğitimde de büyük bir başarı görünüyor. Hadi Allah herkese yardım etsin. Ve para şövalyesi sizin kartınız diyelim. Sizler toprak burcusunuz. Sağlam olsun istiyorsunuz her şeyi. Ve ayaklarınız sağlam yere bassın diyorsunuz. Basacak. Öyle bir güzel, öyle bir başlangıç yapacaksınız ki diyelim. Maddi durumunuz çok iyi olacak ve bir yerlerden yardım alacaksınız. Birilerinden, güçlü birilerinden. Ve kılıçların dokuzlusu, uykusuz, huzursuz geceleriniz var. Pişmanlıklarınız, gözyaşlarınız var, üzüntüleriniz var. Bunların hiçbirine gerek yok diyor. Sadece e, arzuladığın sonuca odaklan.
Ve kule kartı, bakın sizi çok büyük bir şaşkınlığa uğratacak bir telefon alabilirsiniz. Şaşıracaksınız, hiç beklemiyordunuz. O belki de bu Nisan ayı içinde beklemediğiniz bir telefon. Ee, ya da bir telefonla e, hani üzüntülü bir haber de alabilirsiniz. İnşallah sevineceğiniz bir haber alırsınız ve bilinmedik bir şeyler var. Evet, bu telefon e, bilmediğiniz bir şeyleri ortaya çıkarabilir. Sırlar, dedikodular, entrikalar duyabilirsiniz. Ya da merak ettiğiniz konular var niyetinizle ilgili. Ve evet, sabırsızlanıyorsunuz şu ara. Değnek kraliçesi niyetiniz için bir an önce olsun diyorsunuz. Diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın, sana yardım edecek insanları ikna edebilirsin ve hainlik. Bakın burada aile kartı çıktı, burada hainlik çıktı. Belki aile içinde hainliğe uğruyorsunuz. Hak etmediğiniz davranışlar var, entrikalar var. Ya da işte size yapılan haksızlıklar, entrikalar, dolandırılmalar gibi bir düşünceniz varsa diyor ki bu senin hayrına değil, seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Olumsuz düşünme, emniyettesin çünkü ve kupaların altılısı. Özlem çekiyorsunuz. Özlediğiniz birileri olabilir geçmişte bıraktığınız ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var. Bakın yeni bir hayatın hayalini kuruyorsunuz, bir başlangıcın. Bu başlangıç her türlü başlangıç olabilir. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ve bakın bir mucize gerçekleşecek. Bu ay içinde zaten sürpriz kartının üstüne çıktı. Değneklerin ası, hadi bakalım. Beklenmedik aşk, beklenmedik iş, beklenmedik kariyer, yatırım. Gitmek istiyorsunuz. Kupaların sekizlisi, olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Alıp başınızı gitmek istiyorsunuz. Yer değiştirmek de olabilir. Hani yaşadığınız yeri, işinizi ya da ilişkinizi. E, bilinç olarak da değişiklik var burada. Bilinciniz de değişiyor. Ve oturmuş düşünüyorsunuz niyetiniz üzerine. O niyetiniz çok güzel, merak etmeyin. Her ne düşünüyorsanız gayet iyi. Çünkü tılsımların altılısı yükseliş.
Şu an eliniz kolunuz kapalı, bağlı, kılıçların sekizlisi niyet. Diyorsunuz ki hiçbir şey yapamıyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor. Gelmeyecek diyorsunuz belki de ama istersen kurtulabilirsin diyor. Olay, e, cesur bir adım at, olayları net göremiyorsun. Aşırı stres var, olacak diyorum. Niyetinizi bu kadar olumsuz düşünmeyin sevgili boğalar. Kesinlikle oluyor, hem de mucizevi bir şekilde. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.